Hayret, sen bayram günü evi boş bırakmazsın Rüksan.
Evde duramadım. Nefes alamadım. Sana geldim Hayriye.
Ne oluyor yine? Bir aksilik yok ya.
Hayriye, şu Okan denen çocuğu biliyorsun.
Evet.
O, Nalan'ın oğluymuş.
Ne? Nalan'ın oğlu mu? Emin misin?
Kendi söyledi. Nalan'ın mezarını ziyaret ederken görmüştüm. Nesi olduğunu sorunca anlattı.
Ay çok şaşırdım Rüksan. Ay ne diyeceğimi bilmiyorum.
Kadın ölürken Ethem'den çocuğa bakmasını rica etmiş. Kimi kimsesi yokmuş. Ethem de söz vermiş.
Ay Ethem'le de konuştun yani sen.
Konuştum konuşmasına ama benim içimi kemiren başka bir şey var.
Nedir o?
Bu çocuk ya Ethem'in oğluysa?
Yok artık daha neler. Ay senin de kuruntu yapmakta üstüne yok.
Ama neden bu çocuğa bu kadar müsamaha göstersin?
Ya ölen bir kadına yardım. Kadının son isteği. Hem Ethem Bey ailesine ne kadar bağlı herkes bilir. Ayrıca olmaz ama hadi Okan onun oğlu diyelim. Ethem Bey onu sizin içinize sokar mı? Yok hiç zannetmem. Getirme aklına böyle şeyler.
Hayriye, eğer öyle bir şey varsa bir dakika bile beklemem. Boşanırım. Buyur.
Sen neden zahmet ettin Rüksan?
Ne zahmeti canım. Hem biraz baş başa konuşalım istedim. Ethem, ben çok düşündüm. Bu çocuğu senin yanında görmeye tahammülüm yok.
Ne demek o?
Öyle ya da böyle. Senin geçmişte Nalan'la bir ilişkin oldu.
Yine mi aynı mevzu?
Bunu hazmetmek benim için kolay mı oldu sanıyorsun? Daha yeni yeni kendimi toparlamışken Okan çıktı. Onu her gördüğümde Nalan'ı hatırlayacağım. Ve bu durumda da sana olan sevgimi korumam mümkün değil.
Yeter ama Rüksan. Taktın çocuğa. Ne zararı var sana canım?
Mesele çocuk değil Ethem.
Evet. Nalan bir hataydı. Ve bu hatada senin de payın büyüktü. Emirhan doğduktan sonra bir daha yüzüme bakmadın Rüksan. Yanıma yaklaşmadın. Halimi sormadın. Düşmanmışım gibi davrandın. Ne yapsaydım? Ha? Ne yapsaydım?
Başkasına mı koşmalıydın?
Ben başkasına koşmadım. Yanımda yaren aradım. Ama sen yoktun. Şimdi tek suçlu benmişim gibi davranma. O çocuğa bakmak için söz verdim. Bilirsin, sözümden de dönmem.